Kabir hayatının hak olduğuna dair göstereceğimiz üçüncü delil Mü'min suresinin 46. ayetidir. Bu ayet-i kerimede şöyle buyurulmuştur. Estaizu billah ve haga bi ali firavune su'ul azab. Ve Firavun'un adamlarını o kötü azap kuşattı. En-naru yu'razun aleyha guduven ve aşiyya. Onlar sabah akşam ateşe arz olunurlar. Ve yevme tegumus sa'a. Ve kıyamet kopacağı gün şöyle denilir. Edhilu ale firavune eşeddel azab. Firavun'un adamlarını azabın en şiddetlisine sokun. Şimdi bu ayet-i kerimeyi tahlil edelim. Ayet-i kerimede ve haga bi ali firavune su'ul azab ve Firavun'un adamlarını o kötü azap kuşattı buyrularak Firavun ve adamlarını kötü bir azabın kuşattığından bahsedilmektedir. Bu azap onların denizde boğulmasıdır. Ayetin devamındaysa Firavun ve adamlarının sabah akşam ateşe arz olunduğundan haber verilmekte ve şöyle buyurulmaktadır. Ennâru yu'razûne aleyhâ guduven ve aşiyya. Onlar sabah akşam ateşe arz olunurlar. Şimdi kabir hayatını inkar eden Mustafa İslamoğlu'na, Mehmet Okuyan'a, Abdülaziz Bayındır'a ve Bayraktar Bayraklı'ya soruyorum. Eğer kabir azabı yoksa Firavun ve adamlarının sabah akşam sokuldukları bu ateş ne ateşidir? Sakın bu ateş kıyamet koptuktan ve hesaplar görüldükten sonra sokulacakları cehennem ateşidir demeyin. Çünkü bu ateş cehennem ateşi olamaz. Zira ayetin devamında şöyle buyurulmuştur. Kıyamet günü onlara şöyle denilir. Edhilu ale firavune eşeddel azab. Firavun'un hanedanını azabın en şiddetlisine sokun. Bu ifadeden anlaşılıyor ki Firavun ve ailesinin sabah akşam sokuldukları azap cehennem azabından başka bir azaptır. Zira cehennem azabından ayetin sonunda zaten hususi olarak bahsedilmiş. Demek bu ayette iki farklı azaptan bahsediliyor. Birincisi sabah akşam sokuldukları azap, İkincisi kıyamet koptuktan sonra sokulacakları azap.
Bu mana ayetin beyanından apaçık bir şekilde anlaşılmaktadır. Netice olarak onların sabah akşam sokuldukları azap daha kıyamet kopmadan önce gerçekleşmektedir. Şimdi kabir hayatını inkar edenlere tekrar soruyorum. Eğer bu azap kabir azabı değilse hangi azaptır? Bu azap kabir ve berzah azabıdır. Ayette ilk olarak bahsedilen onları kuşatan azap denizde boğulmalarıdır. Kıyamet gününde onların sokulacağı azap da cehennem azabıdır. Onların boğulmasıyla cehennem azabı arasında kalan sabah akşam sokuldukları azap da kabir azabı ve berzah azabıdır. Bu ayet-i kerimenin kabir azabına dair açıkça beyanından dolayı İmam Mücahit, Hazreti İkrime ve Muhammed bin Kab Hazretleri şöyle der. Bu ayet-i kerime kabir azabına delil teşkil etmektedir. Ve bu kanaat cumhurun, yani İslam alimlerinin bütününün kanaatidir. Şimdi kabir hayatını inkar edenlerin peşinden gidenlere şunu sormak istiyorum. Siz mezkur ayetin açık beyanına ve İslam alimlerinin ittifakına teslim olup kabir hayatına iman mı edeceksiniz? Yoksa ayetin beyanını ve bütün İslam alimlerinin sözlerini elinizin tersiyle itip bu kişilerin sözlerine mi inanacaksınız? Karar sizin. Bizler ayet-i kerimenin beyanına ve İslam alimlerinin bu konudaki ittifakına teslim oluyor ve kabir hayatına iman ediyoruz. Elhamdülillah. Artık herkes kimi kime tercih ettiğini bilsin ve bu tercihinin neticesine razı olsun. Evet, bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Gelecek programda kabir hayatının hak olduğuna dair Kur'an ayetlerinden deliller sunmaya devam edeceğiz. Gelecek programda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun.